Desert Eagle. Çöl Kartalı arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Desert Eagle. Desert Eagle elli A E olanı, yani en büyük olanı bu. Bununla atış yapalım şimdi birkaç tane. Bakalım nasıl gözüküyor. Yani tabancalar arasında Smith Wesson beş yüz ve Desert Eagle Çöl Kartalı elli A E olan en büyük kalibre mermilerdir. Şimdi size kullanacağım mermiyle ilgili bir iki bilgi vereyim. Şöyle göstereyim. Bu kutuda yirmi tane var. üç yüz yirmi beş grain atacak. Ve yirmi tanesi kırk dolar arkadaşlar. Yani merminin tanesi iki dolara denk geliyor. Şimdi atışlarımızı yapalım. Siz de Desert Eagle'ı görün arkadaşlar. Bu arada mermiyi de göstereyim mi? Nasıl? <laughs> Bir tane dokuz milimetre getireyim de onunla beraber göstereyim. dokuz milimetreye elli A E. Nasıl? Bayağı fark var değil mi? Geliyor şimdi arkadaşlar. Kulaklığımızı takalım. Buna gerçekten kulaklığa ihtiyacımız var. Çünkü bu alet baba alet.
Evet arkadaşlar. Hazır mıyız? Geliyor. <laughs> Mermiyi beğenmedi galiba. Bir daha deniyoruz. Nasıl? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Benim elim, kolum, bileğim gerçekten sağlam bir adamım. Ve bayağı da mermi sıkmışlığım var. Ama bu vatandaşa helal olsun yani. Gerçekten helal olsun. Çünkü harbiden kuvvetli kardeşim. İnsan harbiden hissediyor yani. Gerçekten. Hani normalde tek elle seri çifter çifter falan atışlar yapıyorum ama bunda biraz zor kardeşim o. Gerçekten bunda zor o yani. Ama deneyeceğim. Geliyor. Maşallah var ya. Bu ne ya?
Hayret bir şey. Bilmiyorum, öyle üç dört tane koyuyorum. Çünkü gaza gelip çok sıkmak istemiyorum. Ulan harbiden terletti ha, yani ter indi. Adamı strese sokuyor yani bu. Geliyor arkadaşlar. Harbiden kuvvetli silah ya. Nedense mermimi tam beğenmedi. Tam doldurmuyor. Yani başka mermiyle bir daha denemek lazım bunu. Şimdi bir daha geliyor. Bakın arkadaşlar. O kadar ses çıkartıyor ki yani kulaklıktan bile sanki bomba patlıyor gibi böyle. Vallahi bunu da tek elle atmayı denemeyeceğim. Çünkü gerçekten bileğimin ağrımasını istemiyorum. Tek elle denersem ne olur ne olmaz, şimdi denemeyeyim yani.
Son iki üç tane daha kaldı. Şunları da atayım. Güzel mermi. Zaten bunlar öyle çok atılmaz yani. yirmi otuz tane attım mı yeter bir insana. Çünkü maşallah var yani. Harbiden helal olsun. Geliyor. Ulan son mermi tek elle atıyorum be sizin için ya. Gaza geldim arkadaşlar. Oo maşallah. <laughs> Harbiden güzel arkadaşlar. Yani buna bak ya. Bu ne kardeşim? Silah mı bu ya? Hayret bir şey ya. İleride tüfekle atış yapıyorlar. Onun sesi bile öyle gelmiyor. Bunun sesi şey gibi gidiyordur. Adamlar diyor lan herif ne atıyor orada diyor şimdi ya. Evet arkadaşlar. Desert Eagle Çöl Kartalı elli A E. Smith Wesson beş yüzde var. Onun da videosunu yapacağım. Sonra ikisini beraber yapıp karşılaştırmasını yapacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Selamlar. Güzel değil mi?